Hazır bekliyorum. Arkadaki okçuya da atabilirsin bu arada.
Tor attım arkaya.
Okçu okçu. Ama yok çık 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 çık.
Malisliyim ben.
Sap attım arkaya.
Aldım kürümü.
Aldım senin kürünü.
Çok iyi. Saffet abi ne var sende? Manlıyı çekiyorlar.
Küçük küçük asas var Onur. Tamam
Bende
Evet evet evet.
mı?
sap var, sap var, sap var şu anda.
Evet.
Süper.
Alacağım kürünü. Aldım ben kürünü, devam et. Attı mı süper?
Sen devam et oğlum, devam et.
Öldü, tek yedi. Aldım ben sana kürünü, hele bas abi.
Dayak yiyecekler oğlum.
Okçudayım, okçudayım, okçudayım.
Ben Saffet abi tutuyorum ama Saffet abi.
Tamam, arkasındaki vararı emirimi attım.
Çekti bana çekti. Ben bir 10 aldım.
Saffet abi aldım kürünü, bana al.
O okçuyu almamız lazım. O
Geliyorum.
Tekte ol.
başından okçuyu almamız lazım kanka. O elini kıracak onun.
Sen al kanka, sen al. Ben Saffet abi tutuyorum.
Attım tor. Ay, tor attım oraya.
Öldü. Öldü öldü öldü.
Seven kür.
Anasını sikim, bunu saniye al kanka. Saniye. <laughs> Saffet abi ne var sen de aldım kür.
Abi
Ben aldım. Bak şu birlediğim Priest'e, tamam mı?
Konuşalım.
hazır.
Birlediğim Priest'e.
Hazır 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 hazır.
Hazır.
DB Malis. Üstü torlu şimdi.
Çok güzel.
Seven teknik kür.
Mage'deyim. Asas var orada içinde, dikkat et.
Askünü vurma ya. Askünü vurma. Debeleyim debeleyim debeleyim.
Aa, okçu var, okçu okçu birledim.
Kür kür İlker.
DB Malis.
Aldım kürünü.
İlker durmuyorum. Süpersin İlker'im. Ben de sana aldım. Ben de sana aldım. Aldım aldım.
Torlu.
Durma durma.
Torlu.
Onur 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 Onur.
Onur Torlu. Onur evet. Birledim Priest de Malisli. Üstü DB.
Çeki çeki çeki.
Geliyorum ben şimdi oraya.
Aldım kürümü.
Bir sapladım ben orayı.
Lüp yok bizde ha bu arada. Abi okçuya gittim.
Hangi okçuya gittin? Karşıdakine.
Onur'u bir de yatır kaldır yapabilir misin?
Fener'e, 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 Fener'e.
Aman
Evet.
Onur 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 Onur
tanrım.
Onur Malis.
Onur Onur Onur.
DB.
Kürü geldi.
Evet. Priest'teyiz.
Magesi arkada.
Priest'teyiz. Magesine gidiyorum ben. Magesi süper.
Aman tanrım. Yam yam. Mage git,
Kanka
Magesi süperli.
mage git, mage git, mage git, çek çek.
Magesi süperli.
ben meşale.
Süperli, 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 süperli Malisli.
Mage git, çek çek magesi.
Mage vurma, mage vurma, mage çeksin. Free NP. Kaçıyor, kaç. Okçu bir daha çekecek İlker.
Onur, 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 Onur.
Onur, Onur DB.
İlker okçu bir daha çekecek İlker. İlker ben de 75. Aldım kürümü.
Otur kalk yapsana, otur kalk yapsana.
Niye oğlum niye?
Adamlar oynamıyor ya. Oğuz geldim, aldım kürünü.
Aldım kürümü.
Kua'ya döndüler. Aldım ben onun kürünü.
Benim
Saffet abi. Aldım ben sana kür.
At abi, at abi tor, at abi tor, at abi tor.
Torat.
Kime vuruyorsun? Saffet abi
Oo.
Okçu, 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 okçuya, okçu, okçu, seri oyna.
minör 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 minör.
Torat.
Okçudayım.
Oğlum elimi kırıp duruyorlar lan.
Öldü.
Ha Torlu.
Tamam abi sıkıntı yok sıkıntı yok. Sen sakin ol.
Abi aldık aldık, sıkıntı yok.
Onur'a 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 oynayabilir mi?
Hop BDV. Oo çok geç kaldım.
BDV tıkla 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 tıkla.
Abi bir anda Mage'ye dönüyoruz. Hazır 3, 2, 1, at Mage.
Malis. Torlu ortası. Onur DB. Gitti.
Aa, ne oldu burada? Ben bir sikim anlamadım amına koyayım.
Aa.